İstanbul Pendik'te benzinciye giren dalgın bir sürücü yakıt aldıktan sonra pompayı çıkarmadan benzinciden çıkmaya kalkınca korku ve paniğe neden oldu. İşte bir motosikletlinin kask kamerasına yansıyan o tehlike dolu anlar.
Aha pompa. Hop.
Pompayı çıkarmadan hareket etti, facianın eşiğinden dönüldü.
Aha pompa. Hop.
Pompanın o gaz yerinde olduğunu unuttu herhalde.
Dalgın sürücü Pendik'te benzinciye girdi, yakıt aldı.
Aha pompa. Hop. Pompa abi.
O anlarda çalışanlar hem sohbette hem de kayıttaydı.
Demek ki güzel iş birader.
Aynen.
Sürücü L P G dolum pompasını çıkarmadan benzinciden gitmeye kalkınca korku dolu anlar yaşandı.
Aha pompa. Hop. Pompa abi.
Adamı uyardık işte, abi dedik pompa var, işte pompayı çekiyorum falan filan.
Neyse ki korkulan olmadı. Hortum koparken çalışanlar da sürücüyü uyarıp durdurdu.
Bu araba bilmiyor ya. Baksana.
<laughs> Tamam, dikkat et.
Şey söktü.
Kayıt.
Herhangi bir, bir tehlike de olmadı Allah'a şükür.
Olay sonrası panik yerini gülümsemeye bıraktı.
Şey kopardı bak. Benzini de mahvetti.
Vallahi çektim abi, çekiliydi ya.
Benzincide kopan pompa hortumu tamir edilirken ilginç anlardan geriye işte bu görüntüler kaldı.
Aha pompa.